Konya Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Kültür Park akşamları bütün hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Etkinliklerin bu akşamki bölümünde Salam Kafkas Halk Oyunları ekibi var. KonTV kameraları şu an Kültür Park'ta ve karşımızda Süleyman Karaca bulunuyor. Evet Süleyman, söz sende.
Evet, değerli konuklar, sevgili misafirler, Konya Büyükşehir Belediyesi 100 günde 200 etkinlik programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Maşallah, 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 berekallah, harikasınız. Evet, 100 günde 200 etkinlik. Geçen sene rekor kırmıştık. 100 günde 100 etkinlik vardı. Bu sene 100 günde 200 etkinlik var. Güçlü bir alkış istiyorum ben öncelikle. Evet. Değerli konuklar, sevgili misafirler, ekranları başında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz. Birazdan Kafkas Halk Oyunları ekibi bizlerle birlikte olacak. Fakat biz 100 günde 200 etkinlik kapsamında her gün bir proje tanıtacağız ve 100 günde 200 projeyi sizlerle birlikte buluşturacağız. İsterseniz şimdi Süleyman Nerede ekibi bugün nereye gitmiş hep beraber izleyelim, alkışlarınızla izliyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Süleyman Nerede ekibi Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Kılıçarslan Gençlik Merkezi'ne geldik. Bugün burayı tanıtıyoruz ve güçlü bir alkışla başlıyoruz efendim. İşte gençler, Türkiye'nin gençliği burada. Peki burası nerede? İstanbul yolu üzeri Bosna Hersek girişi ve Selçuk Üniversitesi kampüsünün hemen karşısında, son derece önemli bir yerde. Kışın üniversiteli gençlere, yazınsa okulunu bitiren, okuluna devam eden gençlere hizmet ediyor. Alper abi, düşüncelerinizi biraz alabilir miyiz? Burada neler yapılıyor?
Hoş geldiniz öncelikle. Dediğiniz gibi eğitim öğretim yılı içerisinde biz üniversiteli gençlerimizle çalışıyoruz burada. Yaz döneminde de hem gençlerimize faydalı olabilmek için hem de burada farklı aktiviteler oluşturmak için yaz okulu düzenliyoruz. Bu yıl üçüncüsünü düzenledik bunun. Burada sabah ve öğlen gruplarıyla 350 kadar gencimiz var burada. 13-16 yaş grubunda gençlerimizle birlikteyiz burada.
Bence Konya Büyükşehir Belediyesi'nin çok önemli bir hizmeti bu bölge için, özellikle çok büyük bir boşluğu doldurduğunu düşünüyoruz. Arkadaşlar hemen tanıyalım sizi.
Adım Rana Dilara Çığır. Mehmet Hanifi Yapıcı Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Buraya yazımı iyi değerlendirmek için geldim ve gayet memnunum. Arkadaşlarımla güzel vakit geçiriyoruz. Sağ olsun hocalarımız, müdürümüz, arkadaşlarım Çok güzel vakit geçiriyoruz, seviyoruz burayı.
Ne yapıyoruz şimdi? İçeri gidelim. İçerideki derslere bir misafir olalım. Bir alkışla geçelim mi içeri? Güçlü bir alkışla. Konya Büyükşehir Belediyesi Kılıçarslan Gençlik Merkezi Selçuk Üniversitesi Kampüsü karşısında çok büyük bir boşluğu dolduruyor ve şimdi içerideki sınıfları geziyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Konya Büyükşehir Belediyesi Kılıçarslan Gençlik Merkezi'nde yaz aylarında 13-16 yaş arasında 500 öğrenci değişik branşları ders alıyor. Şimdi diksiyon dersine çakıyoruz arkadaşlar. Merhabalar. Çak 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 çak, hızlı hızlı hızlı. Hızlı çakıyoruz. Nasıl gidiyor bakalım? İyi mi gidiyor? Evet, harika. Şimdi ne dersindeyiz şimdi?
Diksiyon dersindeyiz.
Diksiyon dersindesiniz. Bir tanıyalım sizleri hemen.
Adım Melike, soyadım Efeoğlu.
Evet.
Lise 1'e geçtim.
Bu bölgede mi oturuyorsun?
Seviyorum. Bu bölgede oturuyorum.
Gayet güzel. Nasıl Gençlik Merkezi, Kılıçarslan Gençlik Merkezi?
Süper bir yer. Ben bu hafta başladım. Çok beğendim. Gitar derslerine falan katılıyoruz. Diksiyon dersindeyiz. Dersler çok zevkli geçiyor.
Şimdi de müzik atölyesindeyiz. Devamlı yapmak istediğim bir şey. Gitar çalabilmek. Arkadaşlarımızı hemen tanıyalım.
Adım Malik, soyadım Şeker.
Evet.
Hacı İbrahim Kurt.
Evet.
Büşra Karaca.
Evet.
Özlem Şerbetçioğlu.
Özlem Şerbetçioğlu.
Emirhan Güven.
Emirhan.
Zehra Turan.
Herkes yeni başlıyor herhalde burada. Öyle mi? Herkes yeni mi? İlk defa mı böyle bir kursa geliyoruz? Nasıl, kursta memnun musun?
Güzel, memnunum.
Gayet güzel. Sen ne dersin kursumuzla ilgili Gençlik Merkezi'nde gitar?
Ben de hani küçüklükten beri istiyordum zaten. Kullanmak yeni nasip oldu.
İnşallah hayırlısı olsun bakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi müzik atölyesinde gitarımızı da çaldık. Şimdi diğer sınıfları gezmeye devam ediyoruz. Evet, Gençlik Merkezimizde olmazsa olmazlardan benim en çok sevdiğim masa tenisi. Ve rakip bulamıyorum kendime, onu söyleyeyim. Rakip bulamıyorum, ver bakayım. En iyi sen misin kardeşim burada? En iyileri istiyorum ben. Estağfurullah, daha oynamadın hemen en iyi sensin diyor. Hadi bakalım. Evet, Konya Büyükşehir Belediye'mizin bölgemize kazandırdığı güzel hizmetlerden bir tanesi. Şimdi Gençlik Merkezimizin ikinci katında gördüğünüz gibi etüt salonuna geleceğiz. Burada etüt salonunda ne yapılıyor? Tabii ki önce sessiz olmak lazım. Mükemmel bir ortam, pırıl pırıl, tertemiz. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim.
Sizleri biraz tanıyalım.
Ben de hukuk okuyorum. 4. sınıfım. Mezun olmaya çalışıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi Süleyman Nerede ekibi bugün Kılıçarslan Gençlik Merkezi'ni gezdi ve gerçekten çok güzeldi. Ve emeği geçenlere güçlü bir alkış rica ediyoruz. Programımız bütün hızıyla devam ediyor. Yarın gerçekten Kandil dolayısıyla güzel bir aile tiyatromuz var. Sevdiklerinizi Kültür Park'a davet edin. Bizden ayrılmayın efendim. Evet. Değerli konuklarımız, sevgili misafirlerimiz, gerçekten büyük bir heyecanla bekliyorsunuz. Ta Kafkasyalardan geldiler. 35 kişilik dev bir orkestra, dev bir ekip.